Geç lan. Şşt, geç oğlum. Geç geç. Geç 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 geç. <laughs> evet. Yaya geçidinden diyor görüyorsunuz köpek bile geçiyor. Ne güzel. İnsanlar da yaya geçidi kullanmalı. Motorcular için çok tehlikeli arası aradan çıkınca. Çok dikkatli olalım. Ben de olayım. Selamünaleyküm Aleyküm. Selamun Aleyküm. Allah. Şu ayna biraz sıkıntılı gibi duruyor. Pardon.